Doğal Avcı YouTube kanalına hoş geldiniz. Tüm avcı dostlara selamlar. Bugün bir göl, bir dere kenarı, bir ağacın gölgesinde değilim. Bu videoyu evden çekiyorum. Son zamanlarda bir avcı olarak benim de yaşadığım ve birçok avcının maruz kaldığı can sıkan hadiseler ne yazık ki çok fazla olduğundan böyle bir video çekme gereği duydum. Dostlar, son yıllarda avcılık, üzülerek ifade ediyorum, toplumun gözünde neredeyse tamamen kötü bir şeymiş gibi gösteriliyor. Sanki doğanın düşmanı biziz. Sanki avcı dediğin sadece tüfekle gezen, önüne gelen her şeyi vuran biriymiş gibi gösteriliyor. Oysa ki biz avcılar doğanın dengesini bozan değil, tam tersine o dengeyi koruyan insanlarız. Şunu da belirtmek istiyorum. Avcılık binlerce yıldır var olan insanın doğayla kurduğu en eski bağlardan biridir. Bu bağ sadece bir hedefe atış yapmak ya da bir et parçası almak değil dostlar. Bu bağ yeri geldiğinde doğayı tanımak, hayvanı anlamak, herhangi bir mevsimi sonuna kadar hissedebilmek, yeri geldiğinde rüzgarı okumak, yeri geldiğinde toprağı kokusundan bilmek. Bakın, ta dünyanın kuruluşuna gidecek olsak avcı toplayıcılar insanlığın en eski yaşam biçimiydiler. Doğayla uyum içinde yaşayarak ekolojik dengeyi korudular. Taş ve kemikten aletler yaparak teknolojinin temellerini attılar. Grup halinde avlanarak dili, işbirliğini ve paylaşımı geliştirdiler. Gözlem yetenekleri sayesinde tarımın ve yerleşik hayatın yolunu açtılar. Yani bugünkü uygarlığın temelini atan ilk doğa insanlarıydılar. Kısaca özetleyecek olursak avcılar dünyanın kuruluşunda en büyük rollerden birine sahiptiler. Gel gör ki avcılık denince akla hemen katliam, silah, kan, öldürme geliyor. Ama ne yazık ki kimse işin özüne inmiyor. Çünkü yıllardır medyada, sosyal medyada bilinçsiz birkaç kişinin yaptığı hatalar bütün avcılara mal ediliyor. Ama kimse şunu sormuyor. Neden avcılık var? Ya da avcılık ne işe yarıyor? Doğa bundan ne kazanıyor diye soran var mı? Ne yazık ki yok. Avcılığı karalamak kolay ama anlamak ise gerçekten zordur dostlar. Gerçek avcı kimdir diye kimse sormuyor. Gerçek avcı kimdir biliyor musunuz? Yasaya uyan, kota ve sezona saygı duyan, avladığı her canlının değerini bilen, israf etmeyen, doğayı koruyan, yavrulu hayvana el kaldırmayan kişidir. Son yıllarda öyle bir algı oluşturuldu ki sanki avcı doğanın düşmanıymış gibi gösteriliyor. Oysa ki gerçek tam tersi. Avcı doğanın savunucusudur dostlar. Bizler doğayı korumak için varız. Kimse kusura bakmasın. Çünkü doğayı en iyi biz tanırız. Doğayı en iyi biz okuyabiliriz. Sosyal medyada avcı katildir diyen kaç kişi bir doğal su kaynağını temizlemiştir? Hayvanlar rahat su içebilsinler diye. Yağmurda, çamurda, diz boyu karda kimsenin uğramadığı bir dağ başında, kimsenin yanından dahi geçmediği bir göl kenarında yemleme yapmış mıdır acaba? Tabii ki de hayır. Avcı yanında en basitinden Bir ekmeği bile fazladan alır ki av yaptığı yerde doğaya bıraksın, bir tilki, bir karga, bir kuş, bir martı gelip beslensin diye. Biz avcılar ekosistemin bir parçasıyız. Çünkü neden biliyor musunuz? Doğada aşırı çoğalma, hastalık yayılımı ve denge bozulması gibi durumlarda avcının kontrol edici bir rolü vardır. Tamam, her canlı bu dengenin bir parçasıdır elbette. Ama doğa bazen kendi başına her zaman o dengeyi koruyamayabiliyor. Bazı türler aşırı çoğalabilir, bazıları yok olma noktasına dahi gelebilir. İşte bu noktada devreye avcı girer. Avcı doğanın kontrol mekanizmasıdır. Şunu unutmamak lazım. Bizim yaptığımız şey sadece avlanmak değil, ekosistemin dengesini sağlamak ve aynı zamanda o ekosistemi korumaktır. Bugün birçok bölgede keklik, tavşan, domuz ve ördek popülasyonunun dengede kalmasını sağlayan en büyük faktör yine bilinçli avcıdır. Bugün keklik, tavşan, ördek, domuz gibi türlerin sayısı dengedeyse hiç kimse kusura bakmasın, bu doğa koruma çalışmalarının değil, bilinçli avcılığın sonucudur. Hayvan popülasyonunu dengede tutmak için avcı derneklerine başvuruyorlar değil mi? Neden diye soracak olursak popülasyonun az olduğu veya çok olduğu yeri yine avcı biliyor. Çünkü avcı doğayı en iyi okuyandır, avcı doğayı en iyi bilendir. Biz avcılar yıllardır kendi cebimizden yemleme yaparız. Yavruyu koruruz. Hastalıklı hayvanı ayıklarız. Avlaklarımızı denetleriz. Ama bunu kimse görmez. Çünkü avcı kelimesi birilerinin işine geldiği gibi kötü gösteriliyor. Yeri gelmişken şu konuya da değinmek istiyorum. Güncel olarak oluşturulan algılardan birisi de keklik kene yermiş. Kekliği avlamayın diyorlar. Keklik tohum, bitki, böcek ve küçük omurgasızlarla beslenir. Kene kekliklerin doğal besinleri arasında yer almıyor zaten. Kene keklik için beslenilebilecek bir av da değil. Keklik bilinçli olarak kene yemez. Otlar, böcekler, tohumlar arasında yemlenirken yanlışlıkla bir keneyle karşılaşırsa onu da farkında olmadan yiyebilir. Keklikten bahsetmişken hadi keklik avı yasaklansın. Bakın sadece keklikten örnek vereceğim. Diğer türlerden değil. Popülasyon dengesi olmazsa, keklik çoğalırsa en basitinden bıldırcın ve tarla kuşları yiyecek besin bulamayacaklar. Hadi diyelim keklik avı yasaklandı. Keklik sayısı çok fazla arttı. Dağ, taş, her yer doldu taştı. Keklik özellikle kışın tohumlarla beslenecek ve bu beslenme sonucunda yerel bitki örtüsünün yenilenmesi zorlaşacak. Hatta bir süre sonra yok olacak. Sonra bahar aylarında koyunu, keçiyi dağa taşa çıkaracaksın. Bakacaksın ki doğal olarak beslenebilecekleri bir bitki örtüsü kalmamış. Bu sadece bir türden verdiğimiz örnek. Bunu çoğaltabiliriz dostlar. Avcılığın yasaklanması ya da yanlış anlatılması doğayı korumaz. Tam tersine doğayı kendi haline bırakır ve dengeyi bozar. Bir başka çerçeveden bakacak olursak Türkiye'de yaklaşık 280 bin civarında kayıtlı ve belgeli avcı bulunmaktadır. Bu sayı azımsanamayacak büyüklüktedir ve doğrudan veya dolaylı şekilde on binlerce kişiye geçim kaynağı sağlamaktadır. Avcılık yalnızca bir hobi veya doğa etkinliği değildir dostlar. Aynı zamanda ülke ekonomisine ciddi katkılar sunan bir sektördür. Av rehberleri, av turizmi işletmeleri ve yerel konaklama tesisleri avcıların faaliyetlerinden doğrudan gelir elde ediyorlar. Silah ve fişek sanayisi, özellikle makine kimya, YAF, Sarsılmaz, Stoeger, Turaç ismini sayamadığım birçok firmalar üzerinde binlerce kişiye istihdam sağlanıyor. Örnek verecek olursak yalnızca Çorum'daki bir fişek fabrikasında yaklaşık 300 ile 600 kişinin arasında değişen bir istihdam bulunmaktadır. Av bayileri ve av malzemeleri satan işletmeler Türkiye genelinde binlerce kişiye iş imkanı sunmaktadır. Tekstil sektörü, avcı kıyafetleri, kamuflaj ürünleri, ayakkabı, eldiven ve benzeri ekipmanların üretimiyle bu zincirin önemli bir parçası. Avcıların araç, yakıt, konaklama, yiyecek, içecek gibi harcamaları da kırsal ekonomiye doğrudan katkı sağlıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 2024 verilerine göre sadece av turizminden bile Türkiye'de her yıl binlerce yerli ve yabancı avcı belirlenen sahalarda av yapmaktalar. Bu faaliyetler sonucunda ülke genelinde milyonlarca liralık gelir elde edilmektedir. En basitinden bir hesap yapacak olsak 2025 yılı itibariyle avlanma pulu ücreti 1500 lira. Maliyeye ödenen avlanma harcı 3500 lira. Toplamda 5000 lira para yapıyor. Yani yalnızca avcıların pulu ve harcı üzerinden devlet kasasına yaklaşık 1.38 milyar lira girmektedir. Bu tutara fişek, mühimmat üzerindeki vergiler, ruhsat harçları, av kıyafetleri ve ekipman üzerinden alınan KDV, ÖTV ile av turizmi gelirleri de eklendiğinde avcılığın yıllık ekonomik katkısı rahatlıkla 3 milyar TL'nin üzerine çıkıyor dostlar. Tüm bu veriler avcılığın sadece doğa sevgisiyle yapılan bir uğraş olmadığını, aynı zamanda sanayi, ticaret, turizm ve istihdam açısından da ülke ekonomisinin önemli bir parçası olduğunu açıkça gösteriyor. Yine konumuza dönerek birkaç örnek göstereyim dünya üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri'nde geyik nüfusu artınca kazalar arttı. Tarımda büyük ölçüde zararlar yaşandı. Devlet ne yaptı? Lisanslı avcıları göreve çağırdı. Çünkü devlet de biliyordu ki o dengeyi koruyabilecek tek grup vardı. Onlar da avcılardı. Kanada'da yaban kazı ve karibu popülasyonu artınca ne oldu? Vahşi Yaşam Dairesi mecbur kalıp avcılarla işbirliği yapmak zorunda kaldı. Afrika'da yasal kontrollü av turizmiyle aslan, antilop ve bufalo türleri kurtarıldı. Tükenmek üzereydi nesilleri. Av turizminden oluşan gelir doğa fonuna aktı. Ne oldu? Halk kazandı, doğa kazandı.
Avrupa'da özellikle Almanya ve İsveç'te yaban domuzu popülasyonu artınca devlet avcıya çağrı yaptı. Çağrı derken avcıya yalvardı. Bugün köylerde gittiğimiz meralarda av yapamazsın, buraya giremezsin diye yol kesenler. Unutmayın, bu doğadır ve doğa acımasızdır. Meralara sokmadığınız avcılara günü gelir yalvarırsınız ekininizi, tarlanızı, hayvanınızı koruyabilmek için. Yani bütün dünya biliyor, doğayı dengeleyen tek gerçek güç bilinçli avcılıktır ama ne yazık ki ülkemizde avcının adı katil. Bazı kurumlar, örgütler, hatta medya bile avcılık yasaklansın diyerek popülizm yapıyor. Ama kimse sormuyor. Eğer avcı olmazsa o dengeyi kim koruyacak? Yaban domuzunun aşırı artışı, tarıma verdiği zarar, yırtıcıların çoğalması sonucu küçük türlerin yok olması, bunların hepsi avcıyı dışlayan sistemin sonuçlarıdır. Avcının da temel bir hakkı vardır dostlar. Bunlar nelerdir? Doğayla iç içe olma avcının hakkıdır. Atalarından miras kalan bir geleneği yaşatma avcının hakkıdır ve bunu saygı çerçevesinde bilinçli şekilde sürdürmek avcının hakkıdır. Bakın, bu bir keyif değil, bir yaşam biçimidir. Bunu herkesin anlaması lazım. Ava yaptığımız masrafın yarısıyla, belki çeyreğiyle bile en güzel eti yiyebiliriz ama bunun bir yaşam biçimi olduğunu ne yazık ki kimse anlamıyor. Avcının hukuki ve biyolojik hakkı vardır. Nasıl bir çiftçi toprağa, bir balıkçı denize ihtiyaç duyuyorsa avcı da doğaya, ava, o sessizliğe ihtiyaç duyar. Az önce de söylediğim gibi bu bir yaşam biçimidir. Bizim için av sadece vurmak değil. Bizim için av doğayla bütünleşmektir, nefes almaktır, geleneği yaşatmaktır dostlar. Ama şunu açık açık söylemek lazım. Avcılık nefret edilir hale getirildi. Çünkü avcı artık konuşmuyor. Biz sustukça yanlış konuşanlar çoğaldı. Biz sustukça avcı katildir diyenler baskın çıktı. Artık susmamak lazım. Bizim sesimizi, bizim gerçeğimizi anlatmamız lazım. Biz doğayı en iyi tanıyanız. Biz doğayı yaşayanız. Biz doğanın dengesiyiz. Yarınların ne getireceğini kimse bilemez. Gün gelir avcı katildir diyenler hayatta kalabilmek için avcıya ihtiyaç duyabilirler. Avcının bilgisine ihtiyaç duyabilirler. Avcının avlama yöntemine ihtiyaç duyabilirler. Avcı doğayı sevdiği için avlanır dostlar. Avcı doğayı koruduğu için var olur. Bu ülkenin dağlarında, ovalarında, göllerinde bizim emeğimiz, terimiz, sevgimiz var. Kimse bu gerçeği inkar edemez. Biz avcılar olarak artık sesimizi duyurmalıyız dostlar. Avcılığın ne olmadığını değil, ne olduğunu anlatmalıyız. Çünkü biz doğayı en çok seven, onun içinde yaşayan, yağmurda ıslanan, soğukta bekleyen insanlarız. Biz doğayı sadece izlemiyor, onunla yaşıyoruz. Doğayla bütünleşiyoruz. Biz avcıyız. Ne katiliz, ne doğa düşmanı. Biz doğanın bir parçasıyız. Biz o sessizliğin içindeki dengeyi koruyan insanlarız diyerekten sözlerime son vermek istiyorum. Tüm avcı dostlara rastgele, Allah'a emanet olasınız.